MTK Moveteck Güneş Enerjili Powerbank 50 mAh yeni aldık. Bakalım nasıl şey. Gerçekten daha önce gerçi açtık ama görünümü çok kaliteli görünüyor. Bir de ışığı da var arkasında. Şurada ışık yanıyor. Güzel yani, normal. Burada da normal şeyleri var. Her 3 tane çıkış var. 4 tane. Bu şekilde. Evet. Hem böyle takılabilirsin. 4 tane USB yerleri var. Gayet güzel görünümde. Sağlam bir şekilde yapılmış. Güneş hafif ışık aldığı zaman zaten burada enerji alıyor burada hemen. Evet. Bu kadar. Teşekkür ederiz.